Celalettin Eğilmez, Rize'nin İkizdere ilçesine bağlı Günece köyünde dünyaya geldim. İlkokulu, ortaokulu, liseyi ve üniversiteyi Ankara'da bitirdim. iki bin yılında Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi Resim Öğretmeni bölümünden mezun oldum. Yine aynı yıl K P S S sınavına girerek üçüncü tercihim olan Nevşehir'e atandım. Nevşehir'in Kozaklı ilçesinde dört yıl, Kırıkkale'de üç yıl, Bartın'da üç yıl ve iki bin on yılında yine Nevşehir'e döndüm. Şu an Nevşehir Şehit Demet Sezen Güzel Sanatlar Lisesi'nde resim öğretmeni olarak devam ediyorum. Öğrencilik yıllarımda daha çok kendimi sanatla ifade etmeye çalıştım. Sporu da sevdim. İkisini beraber yürütmeye denedim. Fakat sanat biraz daha ağır bastı. Girdiğim her okulda ve her sınıfta okulun ve sınıfın en iyi resim öğrencisi bendim. Bunu ailede bir yetenek tespit etmeye çalıştım ama bulamadım. Tamamen Allah vergisi bir yetenek olduğunu düşünüyorum. Kısıtlı imkanlarla kendimi resimden ifade etmeye çalıştım öğrencilik yıllarımda. Öğretmenlik hayalimdeki meslek asla değildi. Ta ki lise sona kadar böyle bir şey aklım ucundan geçmiyordu. Çünkü farklı farklı sektörlerde çalışmak istedik o dönemlerde. Ama insanın hayatını değiştiren bir takım olaylar ve insanlar karşılaşınca tabii fikirlerde gelecekle alakalı kaygılar da değişiyor tabii. Daha sonra bu tercihi bulundum ben. Fakat hiç pişman olmadım. Ama en başından beri öğretmenlik aklım ucunda yoktu. Daha sonra ortaya çıkan bir kavramdı. Ben birçok insanın hayatına dokunduğumu düşünüyorum. Benim de yine aynı şekilde öğretmenim hayatıma dokunduğu için ben buralara geldim. Lise son sınıfa kadar kendime bir yol çizmemişken resim öğretmenim benim resim yeteneğimi keşfetti ve beni yönlendirdi. Yönlendirme sonucunda ben karşınıza bir öğretmen olarak çıktım. Meslekte ilk günde bize üniversitede aldığımız eğitimin çok kalite olduğunu söyleyebilirim Gazi Üniversitesi'nde. Fakat orada aldığımız eğitimle karşılaştığımız insanlar, karşılaştığımız okul, maddi, manevi, çevre etkenlerini hiç bize anlatmamışlar. Dolayısıyla oraya gittiğimizde tabii bocaladık. Ellerimizin, kollarımızın, hareketlerimizin ne olacağını bile şaşırdık orada. İlk derse girdiğimizde öğrencilere baka kaldık, karşılıklı gülüştük. İlk gün çok zor geçiyor. Dolayısıyla daha sonra tecrübeli öğretmenlerimizin yardımıyla biz bunu kısa sürede atlattık ve hızlı bir şekilde adapte olduk. İlk gittiğimizde ulaşım sorunu zaten vardı Kozaklı ilçesinde. Bir de barınma sorunu vardı o dönemlerde. Barınma büyük bir sıkıntıydı. İlk onu halletmemiz gerekiyordu ve ben gün içerisinde bütün ilçeye dolaşarak kiralık daire bulmaya çalıştım fakat bulamadık. En son bir dükkandan çevrilmiş bir alanı tutarak onu eve çevirdik. İkinci el eşya alarak kendimize bir hayat alanı oluşturduk ve Esnafı, esnafın kişiliklerini, örf adetlerini ve yemeklerini alışmaya çalıştık. Tabii bu zor bir süreç. Her öğretmen için böyle bir şey. Yani her öğretmen kendi bulunduğu ilden farklı bile gittiğinde, bölgeye gittiğinde ilk önce oranın adaptasyon sağlamak için gözlem yapar. Gözlemden sonra eksiklerini gidermeye çalışır ve e, hızlı bir şekilde oraya uyum sağlar. Bizim en önemli özelliğimiz budur. Çünkü eğitim fakültelerinde ilk bu öğretilir bize. Uyum içerisinde olmazsanız bu işi yürütemezsiniz. Öğretmenlik bir meslek olarak ben kabul etmiyorum. Gönül işidir bu. Çünkü insanla uğraşıyorsunuz, hata yapma şansınız hiç yok. Mesai saati kavramı olması lazım. Kendi çocuğunuzu yerine koymanız gerekiyor. Başarılarını en çok sizin sevineceksiniz. Başarısız olduklarında en çok siz üzüleceksiniz. Böyle bir meslek. Okul içerisinde, okul dışında öğrencinin örnek aldığı ilk insandır. Dolayısıyla yaptığınız, giydiğiniz, kıyafetlerini yaptığınız davranışlar, konuşmalarınız, her şeyinizi onlar gözlemliyorlar. Ve en çok size vakit geçirdikleri için öğretmenlik meslek olarak değil de çok daha farklı bir şekilde düşünmek gerekiyor. Bir yaşam tarzıdır. Çünkü çocuklar size bakarak kendini geliştiriyorlar ve bazen de onlara o mesleği sevdirerek kendinizi, mesleğinizi onlara bir ideal olarak verebiliyorsunuz. Mesleğimizin önemini anlatmak bizim en büyük zorluğumuz. Yani mesleğimizin önemini hem kendi arkadaşlarımıza, kendi idarecilerimize, daha sonra öğrencilerimize ve velilerimize anlatmak bizim en büyük sıkıntımız. Dünyanın birçok yerinde sanatla uğraşan insanlar veya sporla uğraşan insanlar hep el üstündedir. Ama biz bunu okullarda önemini anlatmak için çok vakit harcıyoruz. Bunu en çok zevk alarak yaptığımız iş şu an benim çalıştığım Güzel Sanatlar Lisesi. Fakat bunun dışındaki bütün okullarda bu büyük bir sıkıntıdır. Yani bizim yaptığımız işin ne kadar önemli olduğunu anlatmamız, öğrencilerin anlaması ve buraya onları katmak, yani sanat içerisine katmak bizim en çok zorlandığımız konulardır. En çok şikayet ettiğimiz şey son yıllarda çocukların dijital bir dünya içerisinde kaybolmasıdır. Yani bunu engelleyeceğimiz tek alan spor ve sanattır. Dolayısıyla bunun önemini burada çok rahatlıkla ortaya çıkartabiliriz. Çocuklar kendini sanat ve sporla ifade ettiği zaman birçok şikayet ettiğimiz konulardan uzaklaşacaklardır. Sanat şöyle bir şeydir, sanat hiç kimseye zarar olmayan tek şeydir. Hep katkı verir, mutluluk verir. Fakat hiçbir zaman zarar vermez. Yani orada harcayacağınız zaman, konu, mekan, duygu, düşünce hepsi artı olarak geri dönecektir. Sanat önemi ta orta çağdan beri devam ettiği için bundan sonra devam edecektir. Yani insanlar kendilerini bir şekilde ifade edecektir. Bunun en güzel yolu da sanattır. Çizilen resimler içerisinde psikolojik etkiler vardır. Çocuğun yaşadığı, yaşamadığı veya hayal kurduğu Birçok şeyi resmine ifade eder. Bunu anlatır, o şekilde anlatır. Biz de ve ben de ve benim öğrencilerim de buraya baktığımız zaman resimlerine veya yaptıkları üç boyutlu tasarım olsun veya diğer bütün resim dalları olsun kendilerini bir şekilde ifade ediyorlar. Yani ben buyum diyorlar. Benim böyle bir sıkıntım var diyorlar, benim böyle bir idealim var diyorlar, benim böyle bir sevincim var diyorlar. Fakat bunu görmek, algılamak biraz zor. Bunun için yine aynı şekilde kendisi gibi bu iş içerisinde olanlar daha iyi algılıyorlar ve onu daha iyi anlıyorlar. Resim öğretmeni olarak her yıl rutin resim yarışmalarına katılmanın dışında çocuklara farklı teknikler gösterme imkanımız oluyor. Yani çünkü artık araç, gereç ve materyaller artık çok çoğaldı. Dışarıda insanların çöpe attıkları herhangi bir objeden biz sanat eseri üretmeye çalışıyoruz ki oluyor bu. Bu önemli bir şeydir. Şu anda daha çok önemli oldu çünkü sıfır atık diyoruz biz. Her nesnenin tekrar geri dönüşüm diyoruz. Biz bunu sanattan başarabiliyoruz. Dolayısıyla öğrencilerimize de bu konuda yardım ediyoruz ve bunlara yol gösteriyoruz. Mutlaka insanların attığı, değerlendirmediği şeyleri biz hep sanat olarak bakalım, sanatın bir araç gereci olarak bakalım, değerlendirelim konumundayız. Bunları yaymak lazım. Yani sadece bunları kurumlara ve kurumların inisiyatifine bırakmamak lazım. İnsanlar da kendi evinde dönüştürebilirler. Atmak çok kolay bir şey ama atacağımız şeyi değerlendirmek çok da önemli. Ben birçok yemek tahtasını, ekmek kestiğimiz tahtaları resim yaparak tekrar değerlendirdim mesela. Aynı kişiye hediye ettim. Yani çöpe giden bir nesneyi aldık, üzerinde farklı e, objeleri veya teknikleri kullanarak onu tekrar bir sanat eserine çevirdik. Sayısal, sözel diye maalesef e, bölünmeler yaşadık biz. Çocuklarımızın hepsini ama hemen hepsini sayısal olarak bir ders yüküne koymaya çalıştık. Bunlarla ilgili mutlaka bir desteklemeye çalıştık. Bunlarla ilgili öğretmenler aradık. Aynı okulda da o şekilde oluyor. Yani öğrencileri sayısal, sözel öğretmenler diye ikiye ayırıyorlar. Çocuklar sayısal derslerinde biraz daha fazla ilgi gösteriyorlar. Oradan daha çok öğretmenlere soru soruyorlar, daha ilgi çekiyorlar. Tabii ki bu öğrencilerden velilere kayıyor. Yine velilere de geldiklerinde ilk önce bu derslerle alakalı notları merak ediyorlar. Bu notlarla alakalı bir araştırma, geliştirme, kitaplar vesaire bunlarla ilgili araştırma yapıyorlar. Sözel öğretmenleri ikinci planda kalıyor. Biz üçüncü planda kalıyoruz. Yani beden eğitimi, müzik ve resim öğretmeni olarak da okulda veya toplum nezdinde üçüncü sırada kalıyoruz biz. Bu tamamen bakış açısı alakalı, başarıyla alakalı. Hep sınav odaklı gittiğimiz için biz Sınav odaklı olduğu için en zor kısımdan başlayarak en kolay kısma yöneldiğimiz için dolayısıyla öğretmenleri o şekilde değerlendiriyoruz biz. Çok nadir çıkıyor çünkü veliler hemen yönlendiriyorlar. Yani sayısal zekasının yüksek olduğunu hisseder hissetmez çocukları sanattan, spordan hemen geri çekiyoruz. Onlara testler, daha çok ödevler, daha çok zamanlar, kitaplar ayırıyoruz. Çok nadirdir öğrencisine çok şekilde karışmayan ama hem sayısal hem sözel zekası devam edip de sanata ve spora devam eden öğrenci sayısı çok az maalesef. Bunu şu şekilde tolere edebiliyorlar çünkü ne oluyor? Doktor oldu, çalıştı fakat müzisyen olabiliyor. Örnekleri de fazla var. Bunu engelleyemezsiniz. Bu engelleyecek bir şey değildir. Yani benim içerisinde bir sanat varsa, sanat yapma isteği varsa veya spor yapma isteği varsa bunu engelleyemezsiniz. Bir şekilde bir yaşta belli bir süre içerisinde bu çıkar, kendini ifade eder. Engellenecek bir şey değil. Fakat bu yönlendirmeyi hep aile kendi yönlendirdiği için veya okulda kendi olanaklara sundukları için çocuğa öyle bir hakkı vermiyoruz biz. Avrupa'dan bizi ayıran zaten muhtemelen budur. Çünkü onlar tam tersini yapıyorlar. Mutlu olacağı yolda gidiyor öğrenciler. Biz kendi istediğimiz yolda gitmesini istiyoruz. Yetenekli bir çocuğu en başından sanki alfabeyi yeni öğreniyormuş gibi en başından başlayarak kademe kademe gitmesi gerekiyor. Dolayısıyla ilk etapta öğreneceği şeyler dünyada standarttır. Kara kalem tekniğiyle her şey başlanır. Çizimle başlanır, obje çizimiyle ve bunlara ışık, gölge verme. Daha sonra üzerine renklendirme, kompozisyon ve bir takım resmi teknik kavramlar var. Onları öğreterek temelini verir. Temeli verdikten sonra çocukta üslup oluşur. Kendi üslubu, kendi tarzı oluşur ve te- kendi tarzı oluştuğu zaman da kendi sanatını üretmeye başlar. Yani iddialı bir cümle olduğu için şimdi ressam deyince aklımıza gelen kişileri Osmanlı döneminde yapılanlardan, Cumhuriyet dönemi yapılanlardan, Avrupa sanatından yapılanlardan, oradaki eserlerle kendimizi yani kıyasladığımız zaman ressam diyemiyoruz maalesef işte. Osman Hamdi Bey, Cumhuriyet dönemi ressamlarındandır. Bizim öğretmenlik biraz, yani resimle alakalı öğretmenlik biraz tesadüf üzere gidiyor. Benim ilk yılım, ilk görev yılımda yine tesadüfen bulduğum bir öğrencim vardı. Ona bir kurs açmıştım ve yıl sonunda Güzel Sanatlar Lisesi'ni birincilikle kazandı. Muhtemelen şimdi Türkiye'nin farklı yerlerinde öğretmenlik yapıyordur. Yine aynı şekilde geçen yılda tesadüfen bir yürüyüş yaparken eski bir öğrencime denk geldim. Hatırını sordum.
Ee, okul durumunu sordum, başarı durumunu sordum. Kendisine yine bir küçük bir kurs verdim. dört haftalık ve onu da yine ilk öğretmenlik yılındaki arkadaş gibi yine Niğde Eğitim Fakültesini kazandığını gördüm. Bu benim için güzel bir anıdır. Çocuklarla sadece biz ders yapmıyoruz. Yani vaktimizin büyük bir çoğunluğunu geçiyoruz. Şöyle diyelim, ergenlikleri bizim elimizde geçiyor. Çocuğun ilk okula gelişiyle son gidiş arasındaki o bütün gelişimi biz görebiliyoruz. Fakat rehberlik yapacağımız konularda bazen çaresiz kalıyorsun. Yani farklı kurumların veya kişilerin ortaya girmesi gereken durumlar olabiliyor. Biz e, o kadar çok benimsiyoruz, çocukları benimsediğimiz için kendi içerimizde olumsuz bir durum olduğu zaman biz etkileniyoruz tabii ki. Yani bunu düzeltmeye çalışıyoruz. Fakat bizi aşan bazı olaylar olduğu zaman bizim de moralimiz bozuluyor. Kendimizi çaresiz orada hissediyoruz. Rehberlik hizmetlerimiz eskisi gibi değil artık. Çocuklar çok rahatlıkla gidip kendini ifade edebilecekleri rehber öğretmenler olabiliyor. Ve bununla ilgili birçok testler yapılabiliyor. Ulaşabilecekleri birçok şey olabiliyor. Kuruma ulaşabiliyorlar. Yani çözüm noktasında artık çok daha ilerideyiz. Çocuklar da bunu gün içerisinde, okulda veya yıl içerisinde mutlaka bütün sorunlarını rahatlıkla paylaşabiliyorlar. Türkiye'de yüz bir tane Güzel Sanatlar Lisesi var. Öğretmeni ve öğrencisi sınavla giriyor bu okula. Okulumuz diğer okullar gibi bütün derslerden devam eden bir okul. Yani hepsinden de var. Sayısal, sözel derslerimizin hepsi var. Artı olarak sadece dokuzuncu, onuncu, on bir, on ikinci sınıflarda müzikse müzik, resimse resimle alakalı derslerimiz devam ediyor. Çocuklar buraya yetenek sınavına giriyorlar. Aldıkları puanlar da ona etkili oluyor. Yetenek sınavına girdikleri için çocuklar en başından ne isteyeceklerini biliyorlar. Dolayısıyla dört yıl boyunca aldığı eğitimle biz çok rahatlıkla üniversiteye bunları hazırlayabiliyoruz. Yine bizle alakalı bölümler olan üniversiteye de çok rahatlıkla girebiliyorlar. Yani fiziki ortam, fiziki şartlar çok değişti. Çok olgunlaştı. Ama öğrencilerimiz de bu o kadar geriye doğru gittiğini görüyorum ben. Yani biz, biz çok daha rahat öğretiyorduk. Çok daha rahat, kolay sonuç alıyorduk. Şu anda çocukları okulda tutmak biraz sıkıntı oluyor bizim için. O büyük bir sıkıntı. Yani geçmişte okul daha cazip bir yerdi. Tatil olduğu zaman üzülürlerdi öğrenciler. Bir an önce okul, okul açılsın isterlerdi. Fakat özellikle son dönemlerde pandemiyle beraber bir okuldan uzaklaşma ve okulu terk etme, okulda vakit geçirmeme diye bir sıkıntı oldu.
Burada çözeceğimiz şey tekrar okulları daha canlı, daha cazibeli bir alanlar içerisinde götürmemiz gerekiyor, koymamız gerekiyor. Bununla ilgili alanları çoğaltmamız gerekiyor okullarda. Gittikleri yerlerde ne istiyorlar? Mesela kafe istiyorlar. Kantinlerimizi biraz daha geliştirebiliriz. Yani kantinlerimizin duvarlarından, masalarından, sandalyelerinden tutun da oradaki yemek menüsüne kadar geliştirebiliriz. Oyun oynayabilecekleri, vakit geçirebilecekleri alanlar yapmamız lazım. Araç, gereçler, materyaller ve araştırma yönelik atölyeler kurulabilir ki kuruluyor bunlar. Her okulda olmasa bile bazı pilot okullarımızda bunlar var. Çocukların kendini ifade edecekleri birçok sanat ve spor aktiviteleri olabiliyor. Bunları çoğaltmamız gerekiyor ki çocuklar burada daha çok, daha kaliteli vakit geçirsin, daha çok zevk alsın okulda kalmaktan. Öğretmenlerin kendini ifade edeceği platformlar çok azaldı. Bu projeyi düşünenler de tam bizim istediğimiz bir ortam sağladılar. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Bunları ifade ettik, kendi düşüncelerimizi ifade ettik, çocuklarımızı ifade ettik, düşüncelerimizi ifade ettik. Güzel bir proje, devamını diliyorum ben. Farklı farklı illerde arkadaşlara bir araya getirerek geliştirebileceğinizi düşünüyorum. Kendi içerisinde gelişmeye müsait bir program olduğunu düşünüyorum. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum, sağ olun. Çocuklarımıza şunu söyleyebilirim, kalbinden, gönlünden geçen mesleğin neyse onun üzerinden mutlaka çalışmalar lazım. Emek ister. Aslında kazananla kazanamayan arasındaki tek şey vardır, emektir. Bir emek verdiği için kazanır, bir emek vermediği için kazanamaz. Velilerimizi çok öğrencilerimize üstüne gitmeden onların daha çok istedikleri doğrultusunda bir eğitimle mücadele etmesine izin vermek ve onları anlamak bizim de işimizi kolaylaştıracak, kendilerinin de işini kolaylaştıracaktır. İdarecilerimiz, öğretmenler zaten önünü açıyorlar. Mümkün olduğu kadar fiziki şartlarımız, ekonomik şartlarımız düzeltiliyor. Biz sadece tekrar öğretmenlerin eski dönemlerinde olduğu gibi itibar yüksek bir meslek olarak kalmaya devam etmek istiyoruz. Bob Ross şu, özellikle pandemi döneminde herkes kendine bir uğraş ararken hep şunu dedi, acaba ben yetenekli miyim diye demişti. Soru sormuştu, ya yapabilecek miyim, elimden gelebilecek miyim? Bob Ross yıllardır T R T bir'de program yapan artık ressam diyebileceğimiz kişiliktir. kırk yaşına kadar eline hiç fırça almamış bir insan sadece meraktan buraya yönelerek daha sonra bütün dünyanın tanıdığı bir yağlı boya sanatçısı olarak ortaya çıktı ki bunun ilk mesleği askerdir kendisidir. Dolayısıyla içinizde herhangi bir resimle alakalı kırıntı da olsa mutlaka onu yaşı, mekan fark etmeden bir yerden başlamak lazım diye düşünüyorum. Fakat bunu ilk önce istemek lazım. Bu bir ihtiyaçtır. İlk önce ihtiyaç olarak hissedeceksiniz, sonra yapacaksınız. Sayın Müdürümüz ve Sayın Valimiz bütün desteklerini çok Fazlasıyla kendisi görmekteyiz. Gerek okulumuz adına, gerek şahsım adına hepsine teşekkür ediyoruz. Açtığımız bütün sergilerde kendileri görmekteyiz ve büyük takdirlerini duymaktayız. Kendilerine bize verdiği değer için teşekkür ederiz ikisine de.